Merhaba sayın dinleyiciler, Arevelk Center nokta com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında İlham Aliyev'in verdiği sözler üzerine konuşacağız. İkinci Karabağ Savaşı'nın sona ermesinden sonra İlham Aliyev Karabağ'ı dünyanın en güzel yerine çevireceğini söyledi. Aliyev iktidara gelmesinden beri o kadar çok boş sözler verdi ki Azerbaycan toplumu bu defaki boş konuşmasına özel bir ilgi göstermedi. Ama Aliyev'e sormamız gereken mantıklı bir soru var. Sayın Aliyev, devleti yönettiğiniz on sekiz yılda ülkenin hangi yerini cennete çevirdiniz ki şimdi de kalkmış yıkılan Karabağ'ı en azından insanların rahat yaşayabilmesi için uygun bir yere çevirmekten konuşuyorsunuz? Elbette propaganda makineniz her zaman halk arasında olumlu bir algı yaratmaya, halkı iktidarda olduğunuz dönemde Azerbaycan'ın iyi anlamda dünyada benzeri olmayan bir ülkeye dönüştüğüne inandırmaya çalışıyor. Ancak veriler tablonun tam tersini gösteriyor. Daha doğrusu Azerbaycan'ın dünyada en kötü anlamda gerçekten benzeri yok. Propaganda İlham Aliyev döneminde Bakü'nün dünyanın en güzel şehirleriyle karşılaştırılabilecek seviyeye yükseldiğini iddia ediyor. Ancak iki bin on dokuz yılında global piyasaların lider insan kaynakları yönetim danışmanlığı firmasının beş kıtada iki yüz otuz bir şehri kapsayan küresel araştırması Yaşam Kalitesi Araştırması'nın sonuçlarına göre Bakü komşu Erivan ve Tiflis'ten bile geri kalarak yüz doksan altıncı sırada yer alıyordu. Belki de Azerbaycan ekonomik kalkınmada ilerleme kaydetmiştir. Kesinlikle hayır. Örneğin iki bin on sekiz yılında komşu Gürcistan'ın elde ettiği ekonomik büyüme, Azerbaycan'ın elde ettiği ekonomik büyümeden neredeyse üç kat büyüktü. Azerbaycan iki bin on yedi yılında petrol dışı ürünlerin üretimi açısından Bağımsız Devletler Topluluğu ülkeleri arasında son sıralarda yer alıyordu. Zengin doğal kaynaklara sahip olan Azerbaycan, bu kadar doğal kaynaklara sahip olmayan komşularına göre nüfusun refah düzeyi açısından geride kalmaktadır. Örneğin iki bin on dokuz yılı verilerine göre Ermenistan'da ortalama maaş yedi yüz yirmi sekiz manat, dramdan manata çevrilmiştir. Azerbaycan'da ise yedi yüz yirmi manattı. Asgari ücret açısından da durum aynı. iki bin yirmi yılında uluslararası bir araştırma projesine ilişkin yayınlanan sonuçlarda yüz altmış üç ülkenin sosyal gelişme endeksine göre Ermenistan ellinci, Gürcistan elli altıncı, Azerbaycan ise yüz dördüncü sırada yer alıyordu. Şimdi bakalım siyasi alanda İlham Aliyev başkanlığındaki devlet halkının haklarını nasıl güvence altına almıştır? Bu konuda Azerbaycan Sahra Altı Afrika ülkelerinin yanında yer alıyor. iki bin on altı yılı itibariyle Azerbaycan vatandaşların seçim haklarının ihlaline ilişkin kararlar açısından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde lider konumundadır. Böylece bin dokuz yüz elli dokuz yılından bu yana Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi seçim haklarının ihlaline dair toplam yetmiş dokuz karar verdi. Bu kararların çoğu, yani on yedisi İtalya'ya dairdi.
Ama iki bin on altıda Azerbaycan on dokuz kararla lider konuma geldi ve İtalya'yı ikinci sıraya taşıdı. Bu utanç verici durum doğal olarak Aliyev'in hoşuna gitmedi. Bu nedenle ülkede bağımsız hukuk mesleği kaldırıldı ve Avrupa'ya şikayette bulunan bağımsız avukatlar avukatlık mesleği hakkından mahrum bırakıldı. Azerbaycan vatandaşları Avrupa Mahkemesi'ne şikayette bulunma fırsatından fiilen mahrum bırakıldı. Ancak buna rağmen iki bin yirmi yılında Azerbaycan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı karar sayısı bakımından beşinci, nüfusa orantılı hesaplama açısından ise birinci sırada yer aldı. Geçen yıl Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi otuz yedisi Azerbaycan aleyhine olmak üzere toplam sekiz yüz yetmiş bir karar verdi. Azerbaycan Avrupa Mahkemesi'ne en çok başvuru yapılan altı ülkeden biridir. Azerbaycan'ın ihracatının yüzde doksanının hidrokarbon ürünleri olduğunu, devlet bütçesinin yüzde yetmişinin bu ürünlerin satışından elde edilen gelirlerden oluştuğunu unutmamak gerekir. Aliyev böyle siyasi ve ekonomik bir kapasiteyle Karabağ'ı dünyanın en güzel yerine çevirebileceğini nasıl düşünebildi? Psikiyatride mitomani denen bir hastalık var. Bu hastalıktan muzdarip kişiler söyledikleri yalanlara inanırlar. Mitomanlar hatalarını örtbas etmek için sürekli yalan söylerler. Bir süre sonra kendileri de bu yalanlara inanmaya başlarlar. Zamanla bu tür insanlar vicdanlarını kaybederler. Suçlarını gizlemeye çalışan mitomanlar etrafındakilerin dikkatini dağıtmak için düzenli olarak yalan söylerler. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.